Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün size birlikte iki tane kulaklık Trendyol'dan sipariş ettik ve şimdi size onları tanıtacağız. Benim kulaklığım AirPods. Şöyle. Bugün kamera açısını farklı bir şey yapmak istedim. Kardeşimki de bu. Bunu da aynı şekilde bu çocuklara şeyle özel olan. İlk olarak kardeşimkinden başlayalım. O kendi kulak. Ben bu arada kamerayı da bir düzelteyim. Çünkü şöyle.
İçinden stickerlar.
Pardon.
İçinden stickerlar. Dört tane boya kalemi.
Aslında arkadaşlar biliyorum ama ilk izlenimin bu kutunun üstünü açmak isterdim. Fakat e, ben ilk kutusunu inceleyip onu şarja yapmam gerekti falan. O şeyler olunca da.
Faturası arkadaşlar. Ve kulaklık.
Bir Hayır, bu fatura belge, garanti belgesi bu.
Fatura.
Şöyle garanti belgesi var. Burada dört tane var arkadaşlar.
Bu da
Ben güzelce tanıtayım.
söyledim.
Detaylı. Yellow, red, green ve blue renkler. İngilizceleri yazılmış üstüne. altı tane sticker'ı mevcut ama ilk sticker'ı kötü olduğu için kardeşim bugün boyadı. Ve bu ikisini buradaki sticker'lara yapıştırdı. Şimdi gösterecek böyle.
Arkadaşlar bu da stickerlar, ben boyadım. Bunda da şey büyütülüp küçültülebiliyor. Ben şimdi büyüttüm.
Şimdi arkadaşlar burada üç ve dokuz yaş arası Kids Coloring, yani bu belirli bir şeye kadar yükselebiliyor. Ve yani şey yani belirli bir sese kadar yükseliyor. Benimki kadar yükselmiyor. Şimdi benim kulaklığıma geçelim. Ben kablosuz tercih ettim çünkü kablolu kullan pek fazla kullanamıyorum arkadaşlar. Çünkü kablolu kullanınca şey oluyor. E, kablosu kopuyor ya da başka bir şey falan oluyor. Ben artık Bluetooth kullanmaya geçtim. Bu benim evet ilk değil, bu ikinci Bluetooth kulaklığım. İlki birer kablosu vardı ama şeyliydi yani. Sadece tek olan, onu da göstermiştim sanırım. Şimdi kutu incelemesine geçersek yanında böyle beş, beş nokta inç, ondan sonra input on iki, ondan sonra burada renkleri var yine. Böyle yanları böyle işte Apple, Apple niyetine. Ben bunu altmış sekiz lira gibi fiyat ödedim. Kardeşim de kırk sekiz T L.
Ee, kırk iki.
Peki. Arkasında da Türkçe şeyi var. İşte ne yapmanız gerektiğini. İlk kullanımda e, Bluetooth kulaklığınızı paketten çıkarttığınızda ilk aşamada yapmanız gereken dört saat kadar şarjda bırakmanız. Böyle işte sorular sorulmuş, özellikleri verilmiş. Ondan sonra burada bilgileri falan var. İşte nasıl kullanılması gerektiğini her şeyi anlatıyor. Ben hepsini okudum.
Ben pembe rengini tercih ettim arkadaşlar.
Çok güzel.
Böyle bir paketleme içinde geldi. Bir jelatin daha vardı. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir dokusu çok güzel.
Evet, yumuş.
Arkadaşlar şuraya dokununca açılıyor. Bluetooth açınca şu an açık değil ama tek de işleyebiliyorsunuz. Yani tek bir tanesini de şey yapabiliyorsunuz, bağlayabiliyorsunuz.
Bu da pembe ışıklı yani.
Sadece bunu da bağlayabiliyorsunuz. Bu yani size kalmış. İki telefon da bağlanabiliyor ama ikisi değil. Bir tane mesela bunu şeye Apple'a bağladınız. Bunu da Android'e bağladınız. Farklı farklı olabiliyor. Böyle tatlı bir kutusu var. Daha kullanmaya başlamadım.
Bir.
Hiçbir şey söylemeyeceğim ama size haberdar ederim. Bir sonraki videolarımda hep bununla çekmeyi düşünüyorum. Böyle bir şeyi var. Kutusunu tabii ki dağıtmayacağım. Burada da öbür renkleri var. Öbür renkleri de çok tatlı. Bu neymiş? Bakmıştım ama burada anlatıyor İngilizcesini. Bu arada ses gelebilir.
<laughs> Özür dileriz arkadaşlar. Gri çok güzelmiş ama.
Green ben pek beğenmedim.
Ama pembe. Ben de pembe olsam.
Burada sanırım Çince bir şeyler anlatıyor. Garanti belgesi falan var. İşte kullanım kılavuzu. Ben arkasındaki Türkçe şeyini okuyacağım. Yine bu İngilizcesini de çevireceğim. Burada da bir adet şarj kablosu bunlar. iPhone telefonlar için de kullanılabilir. Arkadaşlar bu rengi tercih etmemin sebebini bilmiyorum ama benim Bluetooth kulaklık tercih etme, yani sporda da işime yarasın diye kullanacağım. Şimdi arkasını okuyacağım. Arkasını tekrar okuyacağım size. Yorumlar tabii ki de yorumlarına bakarak aldım ve markası aldığım şey şirketin ismi, yani satıcının ismi T V S T V S. Yani o gerçekten güvenilir bir marka. Her rengi vardı. Ben özellikle rengine değil de su geçirmezliğine baktım ama rengine de çok önem veriyordum. Ve ben, pembe de sevdiğim renklerdendi. Bir türlü kuramadım.
Arkadaşlar benimkisi İstanbul'dan geldi.
Ben ikisini bilmiyorum. Bilmiyorum. Kardeşim hepsiburada'dan aldı. Ben de Trendyol'dan tercih ettim alışverişimi. Arkasında da e, kulaklık kurulumu, fonksiyon kullanma. E, ben daha çok Bilmiyorum yani. Sorulan sık sorulan T V C model kulaklığı aynı anda iki farklı cep telefonuna bağlayabilir miyim? Açıklamıştım zaten. Genel özellikleri işte şöyle ne diyeyim. Bir dakika. Evet. Marka, Gomax, model, bilmem ne. Şarj süresi bir saat, üç saat, seksen saat. Böyle. Burada ojelerim de yakıyor. Böyle işte arkadaşlar. Buradan böyle birazcık bir iki dakika bekletip ekran görüntüsü alıp özelliklerine bakabilirsiniz. Gerçekten fiyatı çok uygun. Şunu yazarsanız çıkar zaten. Arkadaşlar bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.